Evlilik, sevgi kadar anlayış ve emek de ister. İşte size mutlu bir evliliğin 10 altın kuralı. 1. İletişimi kesinlikle koparmayın. Duygularınızı ve düşüncelerinizi açıkça paylaşın. 2. Birbirinizi dinleyin. Karşı tarafı anlamak için sabırlı olun. Sözünü kesmeyin. 3. Takdir etmeyi unutmayın. Küçük iyilikleri fark edin ve teşekkür edin. 4. Ortak zaman ayırın. Birlikte kaliteli vakit geçirmek aranızdaki bağı güçlendirir. 5. Sınırları belirleyin. Kendi alanınıza ve birbirinizin alanına saygı gösterin. 6. Küçük sürprizler yapın. Romantizm ilişkinizin canlı kalmasını sağlar. 7. Sorunları ertelemeyin. Çatışmaları zamanında çözmek kırgınlıkların birikmesini önler. 8. Empati kurun. Karşınızdakinin bakış açısını anlamaya çalışın. 9. Ortak hedefler belirleyin. Birlikte hedef koymak bağlılığınızı artırır. 10. Affetmeyi bilin. Hatalar olur. Affetmek ilişkinin devamı için çok önemlidir. Unutmayın, mutlu bir evlilik, sevgi ve anlayışla beslenen bir yolculuktur. Emek vermeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.